8 Nisan 2012 Gazimagosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Maraş bölgesi bu tarafı.
Evet, burası Maraş bölgesi.
Maraş bölgesinde Veysel Pişkin Bey'in evindeyiz. Şu anda bize bir erik aşısı örneği gösterecek. Buyurun Veysel Bey. Nasıl yaptın, ne zaman yaptın? Tarih olarak hatırlıyor musun?
Hocam bu 3 yıl önceki şey. 3 yıl önce.
3 yıl önceki aşı.
3 yıl önce. Bu erik aşısı.
Nereden aldın aşıyı?
Aşıyı az ileriden komşumun bahçesinden aldım.
Tamam.
Yani bunları biz göz aşısı yaptım.
Peki komşu, hangi komşu? Adı ne biliyor musun? Hangi komşu?
Adını bilmiyorum, hemen, hemen az ileride 3 şey ev var aramızda.
Tamam. Özelliği ne yani bunun, daha mı?
Şey diyelim. Necdet abi, Necdet abi. Evet, hatırladım şu anda.
Tamam, şimdi kaynağını buldun. Tamam.
Şu an Necdet abi.
Göster bakalım nasıl yaptın.
Hocam bak
Evet.
buradan buna ben göz aşısı yaptım.
Evet.
Aslında göz aşısı eriklerde çok zor tutan bir aşı. Nedenini söylersek kabuğu çok ince.
Evet.
Kabuğu çok ince. Onu çıkarmak çok zor.
Ama erik çok şey, bir inatçı bir ne derler? Bitkidir. Her yerden patlar derler. İnanıyor musun o düşünceye?
Hocam aşı patlamaz şeyi. Bak böyle şeyleri çok etrafında. Fidan çok veriyor. Öyle bir özelliği. Fidan.
İşte onu diyorum ben.
Aşağı etraftan fidan çok çıkıyor.
Ondan diyorum işte.
Evet. Bir erik ağacından en az 100 taneye yakın fidan çıkabilir.
Onu diyorum işte.
Bak şu anda hocam bak şöyle saysak 1, 2, 3, 4, 5 fide çok.
Fidesi çok, fide, fide. Fidesi çok. Onu dediğim o işte.
Evet. Bu
Peki verim alabildin mi? İlk ürünü ne zaman aldın?
ilk ürünü geçen yıl hocam aldık.
Aşıdan.
2 yıl sonra.
Evet.
Bu yıl gördüğünüz gibi güzel. 3. yıl da güzel. Maşallah verdi, bereketli.
Biz burada yazın bir erik yemiştik. Bu erik değil ama. O mu?
Hocam bu can eriği. Bunun çağlası tatlı olan erik bu.
Ha, can eriği bunun. Tamam.
Çağlası tatlı olan. Sizin yediğiniz erik hocam şu erikti. Bu Formozo.
O zaman ona da bakalım. Tamam. Formazoyu yazın yeniden çekeceğiz.
Formozo. Çok güzel.
Çok büyük ama.
Bunun evet.
Değil mi? Kalıplı bir erik yani.
Bunu ben aşı falan yapmadım. Benden önceki adam da tarım dairesinde çalışıyordu.
Evet.
İsmet Bey, İsmet abi. O aşılamıştı bunları.
Peki bu bahçecilik nereden aklında kaldı ya da niye böyle bir bahçeli ev tasarladın?
Hocam biz çocukluğumuzda
Ha, ondan mı?
hep toprağın içinde büyüdük. Babamızın, evet, Hatay Antakya, Narlıca beldesinden.
Sen Hatay Narlıcalısın benim bildiğim kadarıyla. Evet. Aleykümselam.
Aleykümselam Muharrem abi, hoş geldiniz.
Evet, eski milletvekillerimizden Muharrem Bey, hoş geldiniz. Şeref verdiniz Veysel Bey'in bahçesine. Veysel Bey'i konuşturuyorum. Diyorum ki nereden kaynaklanıyor bu bahçeciliğin? Evet, buyur.
Hocam biz biraz önce de söylediğim gibi bizim Antakya'da babamızın 2 dönüm bahçenin içindeydi evimiz. Hep toprağın içinde büyüdük.
Toprağa temas etmezsek bir rahatsızlık hissediyoruz. Toprak biliyorsunuz
Yani şöyle diyebilir misin? Toprak enerjiyi ya da elektriği alır.
elektriği alıyor, evet.
Tamam.
Onu elektrik alma bir şekli daha var. Onu söylemeyeyim çünkü istersen o.
Buyur o peki sır olarak kalsın mı sende?
Onu ben söyleyebiliriz. Onu ben fizik profesörü Mustafa Halil Soy Hoca'dan dinlemiştim, evet.
Profesör mü? Maşallah.
Ben dedi size abdestin dini yönden değil de fiziki yönden faydalarını anlatayım.
Onu alalım, çok önemli.
Abdest her tarafını alıyorsun şimdi, zaten elden başlıyor. Ağız, burun, yüz, kollar, ayaklar, başı mestetme, kulaklar ve en son şu boyun kısmını şöyle yapıyorsun ya.
Evet.
Şuradan yaptığında dedi ki buradan vücuttaki elektrikleri alıyor.
Müthiş bir şey.
Bu müthiş. Belki ilk defa çekiyorsun bunu.
Peki Muharrem Bey, inanıyor musun bu dediği profesörün?
İnanırım tabii, inanırım. Veysel Bey anlattıktan sonra hepsine inanırım.
Ama tecrübi olarak yaşamak önemli yani.
Tabii tabii tabii.
İşhanı bilimin teorik, pratik kısmında. Teoriğin pratiğe aktarımı önemli yani. Tamam, anlatır anlatır profesör ama sonuç alamaz. Evet Veysel Bey.
Şimdi 2 saat önceden Muharrem abiden biz konuşuyorduk.
Onu alayım, o çok önemli.
Muharrem abi de elektrik sorunu var mı?
O
İsterseniz bir de Muharrem abiden dinleyin.
Tamam. Muharrem Bey.
Yok hocam şimdi istemiyorum.
İstemiyor musun? Tamam.
Tamam.
Buyur. Sen en son ne diyorsun?
Tamam.
Sözlerini kapatmadan.
Başka bir şey yapmak istediğiniz varsa şuradan size bir başka bir yaprak aşısı daha göstereyim. Göz aşısı diğer ismi.
Tamam, onunla bitirelim istersen.
Bunu da şuradan aşıladım hocam.
Evet.
Şuradan gördüğünüz gibi.
Ama bu farklı bir tür. Ne aşısı bu?
Bu 2 yıl. Bu da güzel geç olan,
Türü ne ağacın?
Ekim ayında olan erik aşısı, gene erik.
Tamam.
Fakat Ekim'de olan aşı. Ekim'de olan meyveyi Ekim'de veriyor.
Ekim'de yaptın. Yani sence aşıyı hangi mevsimde yapmak lazım Sayın Pişkin?
Hocam bu aşıları, aşılarını, göz aşılarını, yani yaprak aşısını Haziran'da, Mayıs'ın 15'inden sonra tabii mevsimsiz mevsimde yani şeyler kabuklarda su olacak.
Evet. Mevsimsiz yaparsan tutmaz. Ha.
Zaten soyulmaz hocam.
Peki şu başlarındaki ne?
Zamanı olmazsa bu yılın aşısı bunlar.
Ne yaptın oraya? Hayır, başlarında bir naylon mu sardın, yaktın?
Bu da başları aşı macunundan sarılmış.
Çok ilginç ya.
Tabii şeyi geçmişti.
Gerçekten çok ilginç.
Hocam bir de şurada taze yeni şey var, aşı.
Tamam, görelim, onu da görelim.
Görürseniz şöyle.
Tabii. Evet.
Bu da erik aşısı.
Peki bir çamur görüyorum. Çamurun özelliği ne burada?
Hocam çamurun özelliği macun yerine kullandığımız kendi toprağından çamur.
Evet. Bak sen çamuru yaparken gözler çok önemli. Geçen de dedim bak Veysel Bey. Üzerinde bir sümüklü böcek var.
Evet.
Bakmak ile görmek arasındaki farkı bir daha ben sana ispat ettim. Ustalık bu işte.
Evet.
Ustalık bu. Şu anda zoom özelliği
Hocam biz Doktor Erdoğan Köycü değiliz.
Evet, evet.
O kadar incelikleri görecek kadar şeyimiz yok.
İşte Allah razı olsun. Ben her zaman diyorum, bakmak ile görmenin arasındaki fark işte budur.
Tecrübemiz yok. Tahsilimiz yok. Evet.
Burada bir sümüklü böceğin çok küçük bir prototipi. İstersen al gösterelim elinde.
Alalım mı?
Al al. Al ki avucunun içinde görünebilir.
Evet hocam.
Gösterelim.
Ben şimdi gördüm hocam sümüklü böcek olduğunu, evet.
İşte sümüklü böcek. Çok küçük. Veysel Bey ne diyorsun en son?
Hocam biraz önce söylediğim gibi biz Doktor Erdoğan Köycü gibi göremiyoruz yani.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Sizin bakış açınız.
Kapatmadan önce ne diyorsun bize? Allah razı olsun.
Evet, çok
Bahçe ve meyveler hakkında
hocam teşekkür ederim. İnsanları eğer biraz az, biraz nispeten şey yapabildiysek
mutlu edebildiysek ne mutlu.
bilgilendirme açısından şunları da gösterebilirim hocam. Bak bunlar aynen erik altı, eriğe vurulmuş badem.
Tabii daha dakikamız var. Bu da mı aşı?
Şu anda görüyorsunuz bu
Çok güzel. Peki ne kadar bir sene?
2011'in Haziran ayında aşılandı.
Burada bir aşı bölümü var herhalde.
2011'in Haziran ayında aşılandı hocam.
Evet.
Şöyle.
Aa, ama orada karıncalar var.
Şöyle.
Dikkatimi çekti. Karıncalar sence ne işleri var orada?
Hocam karıncalar şey yapıyorlar işte, besleniyorlar.
Evet.
Tabi bunları da kireçlememiz lazım.
Neden? Kirecin özelliği ne?
Kireçle yabancı şeyler çıkmıyorlar. Gerek karınca gerek diğer böcekler kirece çıkmıyorlar. Bir tane de şurada var hocam.
Yani koruma özelliği görüyor kireç.
Koruma. Bu da diş bademi.
Onu da görelim. Diş bağlı.
Dişten kırılan ama iri bir badem. İnşallah önümüzdeki yıl meyve verecekler.
Ne zaman meyve alacağız?
Tekrar bunları çekeriz sizinle.
Tamam. Karşıyı da alalım ve bitirelim.
Başka yapmak istediğimiz.
Şu da mı aşılı?
Bu aynı. Aynı bu da aynı badem.
Evet.
Orada da kayısı aşılarımız var.
Peki aynı dönem mi aşıları?
Aynı dönem aynı.
Evet.
Zaten şöyle bakarsanız hocam.
Altta aşıyı görüyorum.
Ebatlarına bak. Boyları daha aynı.
Evet. O zaman seninle kapatalım.
Şöyle hocam geldik bak. Boyun hizası aynı.
Tamam.
Şöyle geldik.
Hayret, sürekli ölçüyor musun sen?
Aynı. Yok, ilk defa ölçüyorum. Kıyaslama açısından.
Süpersin işte, bu bilim için çok önemli.
Kıyaslama.
Ben Kral Kobra'nın bir belgesini kaç defa izledim. Bilim adamları Kral Kobra'nın yumurtasını tartıyor sürekli. Sürekli.
Evet.
Ben de diyorum sürekli Veysel Bey acaba <laughs> ölçüm mü yapıyor?
Hayır hocam. İlk defa ölçüyorum. Siz
Evet.
kameraya video çektiğiniz için ilk defa ölçüyorum.
Allah razı olsun. Bura sen tarihi ver ve kapatalım.
Evet.
Kim yani konuşan, ben kimim?
Ha, ben Veysel Pişkin.
Milletvekilimiz var misafirin.
Misafirimiz eski milletvekili Muharrem Söylemez abimiz.
Evet. Evet.
Çok değerli abimiz.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olsun, Allah razı olsun, bizleri kırmadı. Çayımızı içmeye geldi. Aslında elektrik dağıtma için, elektrik, vücuttaki elektriği alma için.
Çok sağ ol Sayın Pişkin.
Muharrem Bey çağırdı. Evet.
Kapatıyorum ben.
Görüşmek üzere.
8 Nisan 2012 Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sayın Veysel Pişkin Bey'in evinde misafiriz. Allah razı olsun, yine bize erik ve badem aşısını bizzat uygulamalı olarak gösterdi. Çeken Doktor Erdoğan.